Kızım söylesene. Acil acil diye beni buraya çağırdın. Ne oldu, ne acil?
Bu yuva yıkılıyor galiba Kemal amca.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Vallahi ikisinin ağzından da duymasam inanmazdım ama işin aslı bu yani.
Ne duydun kızım?
Haluk Bey genç bir kıza aşık olmuş.
Ha? Ne? Ne diyorsun sen Emine?
Evet Kemal amca. Hem de öyle ulu orta salonda falan böyle oturmuş aşkım seni seviyorum diye şiirler falan yazıyor.
Şiir yazıyor. Hadi canım sen de yanlış duymuşsundur.
Yok Kemal amca, Meltem Hanım da biliyor. Yani o da kızıyor ama bu yaştan sonra ne yapabilirim ki, çaresizim diyor.
Allah Allah. Vallahi Haluk'tan böyle bir şey beklemezdim ya. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez ayol.
Azdı bu adam, azdı. Televizyonda uzmanlar söylüyorlar. Yani adamlar belli bir yaştan sonra kendini genç hissetmek için genç kızlarla falan beraber dolaşıyorlarmış böyle.
He? Allah Allah. E peki Haluk nerede şimdi?
Yürüyüşe gideceğim dedi ama bence kesin kızla buluşacak.
Meltem nerede?
Banyoda. Ama bir şey diyeceğim size. Sakın benden duymuş olmayın ha. Böyle laf taşıyor gibi olmayayım sakın.
Tamam tamam sen merak etme. Şimdi gelsinler ben onlarla konuşurum.
Aa baba?
Güzel kızım.
Ne zaman geldin? Emine niye haber vermiyorsun geldiğini?
Ya ben de şimdi geldim kızım. Gel şöyle otur bakalım.
İnşallah Kemal amca Haluk Bey'in aklını başına getirir. Kırkından sonra azanı teneşir paklar, Allah korusun.
Nasılsın kızım?
İyi baba, ne olsun?
Bak yavrum. Ben senin babanım. Benden bir şey saklamana gerek yok.
Yok zaten saklamıyorum babacığım. İyiyiz Allah'a çok şükür.
Emine bize bir çay yap kızım bakayım.
Hemen Kemal amca. Benim yanımda konuşmak istemiyorlar tabii.
Haluk ne yapıyor?
O da ne yapsın babacığım? İş güç koşturup duruyor işte.
Nerede şimdi?
Azıcık hava almaya çıktı.
Ha, hava almaya. Sen ona bir telefon et de gelsin, konuşacaklarım var.
Hayırdır baba, ne oldu?
Yavrum sen bir telefon et. Gelsin acil de. Konuşacaklarım var. Gelince konuşuruz. Sağ ol canım.
Ay babacığım ne olduğunu söylemeyecek misin?
Yavrum dur. Haluk gelsin. Söylerim konuşuruz.
Ha gel.
Haluk Bey geldi herhalde.
Ne oldu? Baba iyi misin?
İyiyim oğlum, bir şeyim yok, iyi.
Ay yani Meltem arayınca öyle ödüm koptu yani. Apar topar buraya geldim yani.
Ay ben de bilmiyorum. Haluk babam bizle konuşacak bir şey varmış, gel.
Gel damat şöyle otur bakalım.
Kusura kalmayın Haluk Bey. Genç sevgilinizden sizi rahatsız ettik. İnşallah Kemal amca ikisinin aklını başına getirir.
Evet baba.
Bakın çocuklar, aile hayatta çok önemli bir şeydir. Yani aile birliğinizi dağıtmadan önce iyi düşünün.
Aile birliğini dağıtmak mı?
Nereden çıktı şimdi bu baba?
Ben her şeyi biliyorum kızım.
Ay neyi biliyorsun baba?
Kuşlar bana fısıldadı.
Amanin ben ufak ufak kaçsam iyi olur. Emine kuşunun söylediğini anlarlarsa beni çiğ çiğ yerler. Ama kızarlarsa da kızsınlar. Gözümün önünde bu yuvanın yıkılmasına göz yumamam ben.
Bakın çocuklar, mesela annenle benim aramda da böyle bazen ufak tefek şeyler olurdu. Bana da ilgi duyan kadınlar vardı tabii. Yani mesela bizim bakanın sekreteri gibi.
Ne?
Ama yani öyle bir anlık heves uğruna yuvanızı yıkamazsınız.
Ne yuva yıkması baba?
Bir dakika evladım, bir dinle ya. Bu sekreter annene göre tabii biraz genç, güzel de bir kız yani. Ben de o zaman çok yakışıklıyım ama. Yani kilo yok, filinta gibiyim, saçlar tarak kırıyor. Oo, böyle. Yani senin yaşlarda filan. Bu da bana kafayı takmış. Ben ne yapayım ya? Tabii ben bu sekretere bu işin olmayacağını güzel bir şekilde anlattım. Yani böyle bir anlık heves için yuvamı yıkamazdım. Bilmem bir şey anlatabildim mi damat?
Anladım baba, anladım. Da bize bunu niye anlattığını anlamadım.
Ben de onu anlamadım.
Ya çocuklar, benden bir şey gizlemenize gerek yok. Haluk'un genç bir kızla beraber olduğunu biliyorum.
Pardon?
Haluk genç bir kızla mı berabermiş? Haluk?
Baba nereden çıktı bu?
Ya Allah Allah! Sen de yeni duyuyormuş gibi yapma. Haluk'un genç bir kızla beraber olduğunu sen de biliyor musun? Hatta işte umursamıyor musun?
Kim söyledi sana bunu? Söyle onu gömeyim.
Ya kimin söylediği önemli değil.
Önemli.
Ya ben biliyormuşum ve umursamıyormuşum ha?
Evet, Emine bana her şeyi anlattı.
Emine!
Emine!
Biliyor musun, umursamıyor musun?
Emine!
Emine! Kaçıncı bu ya? Gel buraya.
Ya Haluk Bey kendi ağzıyla itiraf etti. Yani genç bir kıza şiir yazıyordu Kemal amca. Ne yanlış anlaması? Yani Damla aşkım seni çok seviyorum. Gözlerin denizler kadar derin bilmem ne falan diye böyle şiir yazıyordu ya. Yani ondan sonra ben Meltem Hanım'a sordum biliyorum dedi. Anında yüzü burada işte söylesin.
Emine, sen her şeyi yanlış anlamak zorunda mısın?
Ne yanlış anlaması kızım? Görmüyor musun? Yuvan yıkılıyor.
Ay baba Allah aşkına ya, dur bir dinle önce. Haluk o şiiri Havuç'un hoşlandığı kız için yazıyor.
Amanin! Bir de oğlunun sevgilisi. Tam Dallas gibi maşallah.
Havuç için mi?
Evet. Havuç kıza açılamıyormuş. Şiirle açılmak istiyormuş. Benden rica etti, yardım edeyim istedi. Ben de peki dedim. Bu kadar.
Ya baba, Haluk zamanında bana çok şiir yazdı.
Yani sen şimdi bu şiiri havucun kız arkadaşına mı yazdın?
Sayenizde daha yazamadım. Ama yazarsam evet.
Emine yine durumu yanlış anlamış.
Her zamanki gibi.
Ben çayın altını böyle çok açık bıraktım. Onu gideyim bir kapatayım.
Emine buraya gel. Buraya gel.
Haluk, tamam işte yanlış anlamış.
Doğru anladığı bir şey yok ki. Her şeyi yanlış anlıyor. Bir değil iki değil ya.
Ay tamam hayatım, haklısın da tamam yani işte böyle.
Ya çocuklar istemeden sizi de üzdüm. Kusura bakmayın.
Yok yok önemli değil baba. Rica ediyoruz. Estağfurullah.
Yemek alsaydım babacığım.
Aa, yok be kızım. Yapacak bir sürü işim var. Muhtarlarla görüşüyorum. Halkın sorunlarını öğreniyorum. Ve halkla kucaklaşıyorum. Daha görüşeceğim bir sürü muhtarlık var. Onun için bana müsaade. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin baba.
Güle güle babacığım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
O Emine gözüme görünmesin.
Kadın yanlış anlamış işte, ne var?
Neyi doğru anlıyor ki?
Yazdın mı şiir?
Nerede? Tam gittik oturduk deniz kenarına. Boğaz bilmem ne. Ana telefon apar topar buraya geldik.
Ya arada bana azıcık şiir yazıyor olsaydın kimse yadırgamazdı şimdi şiir yazmanı. Bunlar olmazdı.
Meltem gözünü seveyim gene başlama ya şimdi. Havuç kafa gelecek gene ne oldu baba ne oldu baba diye.
Yazacağım dedin, sen düşün.
Konsantre olamadık ki. Dertsiz başımıza dert aldık.
Tamam hadi seni rahat bırakayım ben, biraz da yaz.
Evet. Şiirin baş harfleri Damla senden hoşlanıyorum olacaktı. Derin gözlerine baktığım zaman aklım başımdan uçar inan.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.